Trendyol Süper Lig otuz ikinci hafta randevusunda Fenerbahçe dokuz as oyuncusundan yoksun gelen Kayserispor'u sahasında durduramayınca üç üçlük skoru hanesine yazdı. Puan farkı beşe çıktı. Tribünlerde hüzün hakim oldu. Maç sonrası mikrofon başına geçen Nihat Kahveci ve Nebil Evren hem kayıp puanları hem de şampiyonluk hesaplarını masaya yatırdı. Aynı gece usta kalem Ömer Üründül de köşesinden Jose Mourinho'yu hedef aldı. Nihat Kahveci: Şu an Kadıköy'de hüzün ve mutsuzluk var. Fenerbahçe taraftarı olmak gerçekten zor. İç sahada dokuz tane eksikle gelmiş Kayserispor'dan üç gol yiyorsan nasıl galip geleceksin? Kayserispor'u tebrik ediyorum. Kayserispor'daki Gökhan Sazdağ da nereye gider acaba? Hayırlı olsun şimdiden transferi. Maçın adamıydı bence. Top ayağına geldiği her an etkili oldu. Kayserispor kaleye dört şut attı, üçü gol oldu. Şu an puan farkı beş. Jose Mourinho Fenerbahçe'ye hiçbir şey katamadı. Fenerbahçe geçen sezondan geriye gitti. Bugün beş puan geridesin. Maçın içinde rehavet vardı. Hala Mourinho'yu savunan var mı bilmiyorum. Diego Carlos'un ismine yakışmadı o gol. Bu kadar derin bir kadro üç gol yiyor. Milyon eurolar harcanıyor. En iyi hoca geliyor, bir şeyler olmuyor. Dünya yıldızları var takımda. Kayseri'nin neredeyse genç takımı oyuna giriyor. doksanda maçı bitireceksin. Gökhan Sazdağı'na topu bırakmayacaksın. Fenerbahçe'nin yaptığı en büyük yanlış Kayserispor'a topu vermesi oldu. Topu verdiğin an futbolda her şey olabilir. Mourinho'ya soru beğendiremiyoruz geldiğinden beri abi sorulur. sekiz eksikle Kayserispor gelmiş. Bu soru sorulur. Karşılaşmanın ardından duayen yazar Ömer Üründül, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'yu ağır sözlerle eleştirdi. Ömer Üründül: Bu görüşümün en önemli özelliği, dokuz eksikli Kayserispor karşısında üç gol yenmesi ve lige havlu atmak. Dün gece Mourinho yine ilk on birde şapkadan tavşan çıkardı. Çok ağır bir sakatlık geçiren, arkadaşlarınca yeterince tanınmayan, ciddi maç eksiği olan ve çok kilo almış Carlos ilk on birde. Zaten onu ikinci devre başında çıkarması kendisinin ne kadar büyük hata yaptığının açıklamasıydı. Hadi Çağlar'ı oynatmıyorsun, peki nerede Yusuf? Hani tüm medya ilk yarı sonunda Mourinho Yusuf'u kazandırdı diye metiyeler yazmıştı. Bir anda ortadan kayboldu. Ters ayaklı Mert Müldür'ü Kostic'e tercih etti. Halbuki Mert sahada atakların sonunu getiremeyen Osayi'den daha faydalı olur. Oğuz bir derbi maçıyla kadronun dışında kaldı. İrfan Can Kahveci, Mourinho'ya ne yaptı da tamamen devre dışı kaldı. Bunları kendisine sorsak, siz bana futbolu mu öğreteceksiniz der. Ama Fenerbahçe'yi göz göre göre ne yazık ki bitirdi.